Selamlar arkadaşlar, DoctorFUT kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda patch sonrası oyuna yeni eklenen bir beceri hareketi var. Bu beceri hareketinin ne olduğunu ve nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Videoyu beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Evet, hareketin adı Heel Kop. Ronaldo Kop'a çok benziyor. Nasıl yapıldığını ve farkını göstereceğim. Animasyon olarak farklı. Bu Ronaldo Kop. Şu an şu yaptığım hareket. Bu zaten oyunda olan bir şeydi. Yeni gelen beceri hareketi ise şu şekilde yapılıyor. Yine L2 kare çarpı yapıyorsunuz. L2 fake shot yapıyorsunuz yani. Ama Ronaldo Kop'ta sağ sol yapıyorsunuz. Bunda sağ çapraza sol çapraza yapıyorsunuz. Mesela sağ yukarı gidiyorsanız sol çapraza yapıyorsunuz. Bu şekilde. Tekrar gösterelim. L2 fake shot yapıyorsunuz. Bu şekilde. Hareket yeni geldiği için ben de sizlerle beraber deniyorum ama benim tahminimce en iyi kanatlardan içeri girerken ve ceza sahası içinde etkili olacak. Zaten birazdan bir maça girip beraber deneyeceğiz hareketi. Tekrar nasıl yapıldığını söylüyorum. Sağ yukarı gidiyorsanız sol çapraza, sol çapraza gidiyorsanız sağ çapraza L2 fake shot yapıyorsunuz. Bu şekilde. Evet, şimdi Division maçına girdik. Hareketini nerelerde kullanabilirsiniz onu anlatacağım kısaca. Güzel girdik. Güzeldi. Ronaldo Kop artı hareket karışık bir şeyler yaptık. Güzel gol attık. Ceza sahası içinde de bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle sıyrılırken gayet şık. Bir anda yön değiştirmek istediğinizde güzel kullanabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde rakibi arkanızda bırakabiliyorsunuz. Bir anda yönünüzü değiştirmek istediğinizde gerçekten etkili bir hareket olmuş. Güzel, bir anda yönümüzü değiştirdik. İçeri girdik. Yönümüzü değiştirdik bir anda. Güzeldi. Güzel. Bir tane daha içeri girdik. Gayet güzel. Kanatlardan içeri girerken bir anda yönünüzü değiştirdiğiniz için anlık pas açısı oluşuyor. Ben beğendim. Yönümüzü değiştirdik, gayet iyi. Güzel. Güzeldi. Çok sık kullanıyoruz. Rakibimiz hazırlıksız yakalanıyor. Ona rağmen engel olamıyor. Çünkü gerçekten beceri hareketini hızlı yapıyor. Çevik oyuncularla da yapınca anlık yönünüzü değiştirebiliyorsunuz. Mesela deneyelim yine. Evet. Anlık içeriye yönelip pas attık Neymar'a burada mesela. Mesela hedefinizde içeriye oynamak var. Anlık yönünüzü değiştirip içeriye yönelip bu şekilde pas atabilirsiniz. Bu şekilde kullanılabilir mesela. Ceza sahasına anlık girmek istiyorum mesela. Yönümü değiştirdim. İçeri girdik.
Hareketle ilgili ilk gözlemlerimi söyleyeyim. Hareketi anlık yaptığı için, yani animasyon anlık bir şekilde gerçekleşiyor. İstediğiniz şekilde kendinize açı oluşturabiliyorsunuz. Pas atarken veya içeri girmek istediğinizde. Ben şimdilik beğendim. Biraz daha deneyelim. İkinci yarı denemeye devam edelim. Anlık yönümü değiştirmek istiyorum. Değiştirip pasımı oynadım. Bir daha içeri gireceğiz. Güzel. Yönümüzü değiştik. İçeri oynadık. Güzel döndük. Pasımızı verdik. Tamam. Evet arkadaşlar, maç içi örnekler de bu şekildeydi. Ben de sizler gibi yeni öğrendim. Analizlerim şu şekilde bu hareketle ilgili. Anlık yönünüzü değiştirmek istediğinizde kullanabiliyorsunuz. Oyuncunuzun güçlü ayağını almak istediğinizde, plase atmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Ceza sahası içinde anlık yönünüzü değiştirip şut atmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Kanatlardan içeri girerken rakibinizi geçmek adına kullanabilirsiniz. Yani kullanışlı bir beceri hareketine benziyor ama öyle çok üst düzey bir beceri hareketi de değil bence. Yine de bence oyununuza ekleyin bunu. Rakibinizin beklemediği anlarda kullanabilirsiniz. Bunu da bir maçta sık sık kullanmamaya çalışın. Çok sık yaparsanız rakibiniz savunabilir bunu. Rakibinizin beklemediği anlarda yapmanız en iyisi olacaktır. Kullanacağınız profil oyuncuları hızlı ve çevik oyuncular olsun. Bu profildeki oyuncularla yaparsınız, daha etkili bir şekilde yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım size bir şey öğretebilmişimdir. Her biriniz benim için çok önemlisiniz. Twitch yayınlarımı her zaman bekliyorum. Onun dışında herhangi bir sorunuz olursa diğer platformlardan da mesaj atabilirsiniz. Instagram ve Twitter'dan oyuncu incelemelerimiz her gün devam ediyor. Oraya da katılabilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.